Evet sevgili takipçilerimiz, fuardaki röportajlarımız devam ediyor. Şimdi yanımızda Ukinox Genel Müdürü Cenk Tepegöz var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İlk olarak ben firmanızı sormak istiyorum. Firmanızı tanıtır mısınız bize?
Tabii. Firmamız 1992 yılında kurulmuş. Merkezi Türkiye'de fakat Amerika'da, Kanada'da kendi satış organizasyonları olan, dünyanın altı ülkesinde fabrikası olan bir kuruluştur.
Peki ürettiğiniz çözümler neler? Ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Neler üretiyoruz? Ankastre ürünler üretiyoruz. Başta evye. Evye'de Avrupa'nın en büyük evye üreticilerinden bir tanesiyiz. Diğer yandan ocak, fırın, davlumbaz ürünlerimiz de mevcut. Ve bunların satışını yaparken aynı zamanda satış sonrası hizmetini de yürütmekteyiz.
Peki firmanızın pazarları nereleri, nerelerde hizmet veriyorsunuz?
Genelde dediğim gibi Amerika, Kanada başta olmak üzere dünyanın 100 ülkesine ihracat yapıyoruz ve burada kalite standartlarımızı da bu ülkelerdeki referanslara göre her geçen gün arttırıyoruz.
Evet sevgili takipçilerimiz, Cenk Tepegöz'le röportajımız sona erdi. Röportajlarımız devam edecek. Takip etmeye devam edin.